Make, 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 make the ground shake.
Evet arkadaşlar, bugün Oyuncu Alper'den herkese e, merhabalar arkadaşlar. Bugün e, Çinli buz yiyen e, e, mukbanglere bakacağız. Yani e, bunlar yani ne, neden buz yiyor ben de anlamadım. Ya hatta bir de adamlar bak şimdi. Şöyle elimle göstereyim. Bak şimdi adamlar e, buzu şöyle bir kaba alıyorlar. İçine su dolduruyorlar, donduruyorlar. Nasıl? Dondurduktan sonra bir daha yiyorlar yani. Yani böyle çok saçma videolar var. Ama e, bana da destek olmak için aşağıdan video el, e, like atmayı, abone olmayı uh, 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 unutmayınız diyerek hemen videomuzu e, e, geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ilk ilk e, buz yiyen e, insanımız yani, evet yiyor. Oha! O neydi lan? Abi adam bak resmen şöyle yaptı. Adamın ağzında buz. Bu ne? Arkadaşlar ana ama lan böyle bir tane ev buz mu olur ya? Allah aşkına yani böyle, böyle bir e, buz mu olur ya? Aa bu da e, gül şeklinde. Hı. Aa bu ne? Bu da e, siyah buz herhalde. Siyah buz. Şok şok şok. Hı. Evet. Bu da e, bambaşka bir şey yiyor. Bir an elimde değil. Ee, evet arkadaşlar. Ya ya şimdi şöyle bir şey var. E, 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 bir insan neden e, buz yer? Yani neden bir insan buz yer? Bu kadar mı e, delidir ya?
Ya bu da herhalde sade herhalde, bu da buz. Sade buz. <laughs> Ondan on bir an şey sandım. Yani yalnız. Abicim bak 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 şimdi böyle bir tane ev. E, buz mu olur ya? Onlar re, re, resmen dışı e, susamlarla kaplı herhalde. Yani bu da e, susam ne öyle bir şey. Yani bayağı bir e, saçma yani. Evet arkadaşlar, e, şey bir an e, geçen Kenan ışınlandık. Abi çünkü e, şey video biraz e, e, kısaymış. O, o yüzden e, bir tane buldum. Bunu hemen geçelim. Evet, bu da e, mavi buz yiyor. Mavi mi? Uy! Ya mavi şimdi e, ya baksana tam al ah, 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 algıladı. Baksanıza şurada şey var. E, mikrofon var. Onun sayesinde kadının gırtlak sesini duyduk yani. Abicim bu ne? E kalp şeklinde ama içindekiler ne abi? E fasulye mi? <laughs> E fasulyeden buz. Evet. Yani çok ilginç. Abi ne? Ha bu şey. Oha. Baya herhalde sert herhalde buz. Aa, ya. Kâne ablacığım, yani şu şöyle bir şey mi? Şöyle bir şey hiç mi denemedin? Acaba ben ben bunun içine soyu da koysam so, soda donup ö, ö, öyle yesem olur mu diye hiç mi sormadın ya? Ya bak önce bu buzu yaparsın, içine e, soyunu koyarsın, öyle yersin.
Evet, burada ne? E, kardan herhalde buz. E, kardan buz. Ya herhalde şey de olabilir. Hani e, hani hiç e, böyle kar alıp içine gıda boyası da eklemiş de olabilir. Yani her her şey olabilir.
İngiltere'ye gittik. İngiltere'de indiğimiz anda bizi hemen e, muazzam lüks arabalarla aldılar ve şehrin merkezine götürdüler. Şehrin merkezine giderken yolda Hull City taraftarlarını gördük. Taraftarlar maça gidiyorlar. O kadar böyle sanki hani iç içe olmuş, birleşik bir kulüp ki bütün şehir sanki o maça gidiyormuş gibi son İnanılmaz iddiası olmayan bir maç ama
<laughs> Yo artık ya. Bu da sanki buz şey gibi bu buz. E taş gibi ya. Baksana. Şöyle bir taş sanki. Ama aslında ama şey ama. Ya buz ama. De e, bu şeyin de bu buzun de içinde e, meyveler mi var ya? Şu ne ya? E, böğürtlen mi? <laughs> Allah Allah. Çok ilginç yani. Çok ilginç şeyler oluyor.
Aşırı keyifliydi.
Yani Allah Allah. Ya oğlum bizim böyle şey mi olur ya? Ya şimdi bir kere böyle şey mi olur? Ay ye ye üf. Bir türlü yemedin zaten onu. Bir de yavaş mı ya? Abi de şöyle vuracağım Allah Allah ya. Yani abiciğim sen artık bir ye şunu ya. E hadi ablacığım ya. Neyse arkadaşlar e, bu e, e, bugünlük videomuz bu kadar. Da aşağıdan video e, like atmayı, abone olmayı uh, unutmayınız diyerek şimdilik hoşçakalın, bay bay.